Peki köpekte nasıl? Köpekte de uygun koşullar oluşturman lazım. Peki uygun koşullar ne? Eve pet koymak mı? Hayır değil. Altına bez bağlamak mı? Hayır değil. Tuvaletini yaptığı yere burnunu sürtmek mi? Hayır tabii ki değil. Gazeteyle korkutmak mı? Tabii ki değil. Yaptığı yanlış ona göstermek mi? Bunların hiçbirisi değil. Uygun koşullar çok basitçe hazırlanıyor. Alışkanlığı olmayan bir köpeği, hadi çıkarın kalem kağıdını yazdırayım size de bu herkesin içi bir rahatlasın ya. Kağıtlar hazırlandıysa ya da telefonlarınızı hazırladıysanız hemen yazalım bak. Tuvalet alışkanlığı nasıl kazandırılır? Çağrı ben biliyorum deme. Bilmeyen bir arkadaşına anlatırsın abi. Basit, çok basit. Tamam. Hadi gelin yazalım. Şimdi öncelikle ne yapacağız? Aşıları bitmiş olsun tabii ki. Yaşından bağımsız, alışkanlığı olmayan bir köpeği 3 saatte bir dışarı çıkaracaksın abi. Tada, bitti. Çağrı çıkardık biz, hiçbir işe yaramıyor. Bir dakika dur lan, dinle, daha devam var. 3 saatte bir dışarı çıkartıyorsun köpeği. Peki nasıl çıkartıyorsun? Tasmasını takıp bayağı bildiğin dışarı çıkartıyorsun. Peki dağ bayır mı geziyorsun? Hayır, dağ bayır gezmiyorsun. Kapının önüne çık. 50-60-100 adım en fazla sağa git. 50-60-100 adım sonra geri dön, sola git. Böyle bir düz çizgi üzerinde daha fazla uzaklaşma. Bak böyle cetvel gibi dümdüz bir çizgi üzerinde git, tamam mı? Buradan kapıdan çıktın sokağa, 50-60 adım buraya yürü, geri dön. 50-60 adım buraya yürü, 100 adım en fazla. Böyle 200 adımlık bir yerde bu hattan başka bir yere ayrılma. Nedenini sorma, çok uzun ama işe yaradığını göreceksin. Yani bir gün eğer daha derine inmeyi istersen zaten öğreneceksin neden olduğunu da öğreneceksin. Bunun çünkü KBD ile de, İTK1 ile de, İTK2 ile de, TKE ile de, içgüdüler hepsiyle alakası var şu bahsettiğim şu sistemin. Neyse, çıktın, bunu yaptın. Peki ne kadar süre kalacaksın dışarıda? Yapana kadar kalacaksın. Yapmadı.
Yapmıyor.
Dönmek yok. Öyle yapana kadar hareket edeceksin. Yani yürü. Çünkü fiziksel hareket bağırsak peristaltiğini, yani o bağırsağın hareketini hızlandırır. Haliyle sen de ne yapacaksın o zaman? Durmak yok. Yola devam. Yani dışarıda durma. Yürümeye devam et.
Şurada mı?
Ve o ı dediğimiz, o çubuk dediğimiz burada. Tam burada. Bak burada böyle yürü. Sürekli burada yürü. Tamam? Mantık bu, durma.
Komşular ne der?
Komşular sana deli diyebilir. Onları da şaşırtmak istersen bir huni takabilirsin kafana mesela. Değil mi? Bir de 10 dakikada bir de şöyle falan diye böyle bir bağır mesela, bir şeyler yap. Desinler ki yazık meczup lan falan deyip hani ilgilenmeyi bıraksınlar sana, ya da yapmayabilirsin, sen bilirsin yani, ama komşuların ne dediği umurumuzda değil, köpeğimizin boşaltımı dışarı yaptığı umurumuzda. Peki eve yapmışsa diyelim ki geceden sabah dışarı çıkartacaksın. Baktın yapmış kakasını çişini. O zaman da tabii şey yapma yani, yapacaksın diye bekleme, yok çünkü yapmış. Onda da düzeni bozma. Sen yine dışarı çıkar. Minimum dışarıda kalacağın süre eğer yapmışsa diyelim ki eve, sen sabah çıkarttığında ya da işten geldiğinde bir baktın yapmış. O zaman ne yapacaksın? Minimum abi 25 dakika kal dışarıda. Minimum 25 dakika. Tamam? Dışarı çıktığında eğer 3 saatte bir çıkmak için geldiğinde baktın köpek arkadaş zaten yapmış boşaltımı, o zaman 25 dakika kalıyorsun dışarıda. Sebebi ne?
Sebebini ileride öğrenirsin ama mantığı sürekliliği olan bir yönetici olduğumuzu göstermek köpeğe. 3 saatte bir çıktık ve yapmışsa 25 dakika, yapmamışsa yapana kadar non-stop yürüyüş halinde.
Rekor ne hocam?
Abi kulakları çınlasın. İsimlerini hatırlamıyorum ama. Neyse.
Köpekleri husky miydi?
Husky'ydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ya da Husky meleziydi. 19,5 saat.
Ama dönerli bu.
Amerikan güreşi gibi el verdiler la birbirlerine. <laughs> Yorulan geldi el verdi. Haliyle. Tabii o çok istisnai bir şey. Dayanamaz yani hemen hemen %5'tir öyle seni zorlayacak köpek. Peki ne yaptık? Yürüyüşe de devam ettik. Tamam. Peki sonra ne yaptık? Eve geldik ama evde de bir şeyler değişmek zorunda. Bir kere sen sürekli olarak ona 3 saatte bir o zamanı yönettiğini eğer kanıtlayabilirsen, köpek arkadaşın temel hayatta kalma içgüdülerinden bir tanesi de der ki yaşadığın yere sıçma, işeme. Çünkü medeniyet bunu gerektirir. Den değil, eğer yaşadığın yere işer sıçarsan onun kokusunu hepimiz alıyoruz ve vahşi yırtıcılar da alır ve burası tehlikeli bir yere dönüşür. O zaman ne yapacağız abi? O zaman biz bunu yaparsak köpek zaten temel içgüdü olarak dışarı yapmayı tercih edecektir. Ama bak işin altın kuralı, bir daha söylüyorum, şu çubuktan ayrılmıyorsunuz ha. Tamam? Buradan ayrılmıyorsunuz. Evde de bir şeyleri değiştireceğiz demiştik. Neydi evde değiştireceğimiz şey? <laughs> Dinlenme alanını güncelleyeceğiz abi. Peki nasıl güncelliyoruz? Abi hareketi kısıtlayın. Bak az önce ne dedik? Boşaltım için yürümeye devam et, durma dedik. O zaman madalyonu çevir. Şimdi evde sen bu köpeği, bu ev onun evi ve o benim evladım. Bütün odalar onun, istediği yere girebilir. Yatağıma sıçmasın da geri hiçbir şeyin önemi yok. Yatağıma da sıçsın, lanet olsun dersin yani. Ama işte bu şununla çelişiyor bak. Köpeklerin özgürlükleri ve mutluluklarıyla insanların özgürlükleri ve mutlulukları birbirinden gerçekten çok farklı. Kesişim kümeleri var, doğru. Ama bunlardan bir tanesi evin içinde özgürce gezsin değil. Bu değil. Peki o zaman ne yapacağız? O zaman madalyonun tersini çevirdiğimizde hareket boşaltımı kolaylaştırıyor ve hızlandırıyorsa o zaman daha az harekette tuvaleti tutabilmeyi sağlar. Şimdi o zaman yaşam alanını güncellemekten kastımız demek ki ne? Bu arkadaşımıza sınırlı, kısıtlı bir alan verelim. Yani nedir mesela? Her evde olduğuna emin olduğum bir koridor mesela. Değil mi? Çağrı bizim evde ama işte 40 metrekare falan deme. Yani baby gate'ler var, onlarla bir koridor oluşturabilirsin. Her zaman her yerde oluşturabilirsin. Hareket alanını kısıtla köpeğin. Tamam. Alanı sınırla demiştik. Güzel. Alanı sınırladık. Yalnız bu arada Mersin gibi bir Akdeniz şehrinde yaşıyorsan hani orada koridorlar biliyorsun şey gibi yani 100 metre koşu pisti gibi yani. Öyle o kadar büyük bir koridor da olmasın. Bak işin mantığı az hareket etsin istiyoruz köpek. Tamam? Yalnız bunu bir yere bağlayarak yapmayacağımızı da söylemek istiyorum bir kez daha. Bunun dışında peki başka ne önlem alacağız? Bir kere açık büfe besliyorsak köpeğimizi hemen bundan vazgeçeceğiz. Çünkü köpek bir bok ve çiş fabrikası.
Ya öyle. Ürün girişi ne kadar çok ve düzensiz olursa ürün çıkışı da bir o kadar çok ve düzensiz olacaktır. Haliyle o zaman ne yapacağız? Ürün girişini düzenli hale getireceğiz. Ürün çıkışı da böylelikle düzenli hale gelecek. Yani nedir? Düzenden kastımız sabah yediği saat belli olsun. Antrenmandan sonra, sabah dışarı çıkıştan sonra yediriyoruz köpeği, unutmayın. Saati belli olsun. Günde 2 öğün yesin, yetişkin bir köpek için konuşalım. Günde 2 öğün yesin ve akşam saat 8.30'a kadar son öğünü de yemiş olsun. Yine antrenmandan sonra yesin. Bak bunları hep not alın abi, bunlar önemli bilgiler. 3 saatte bir abi gece saat 12'ye 11.30'a kadar, 23.30 00'a kadar 3 saatte bir. Sonra sabah yine 7'de en geç çıkarmış olursun köpeğini. Peki onu da geçtik, bir de suyla ilgili bir şey söyleyeceğim. Bakın abiler ablalar, köpekler strese girdikleri anlarda çoğu zaman suya abanırlar. Ve sen de dersin ki oh lıkır lıkır nasıl da içiyor, çok içi yanmış, içi. Evet doğru, içi yanmış ama stresten dolayı içi yanmış. Haliyle <clears throat> yani susadığı için değil. Stres kan basıncını arttırır. Kan basıncı artınca vücut sıcaklığı artar. Vücut sıcaklığı artınca köpek arkadaşın terlemeyi başaramadığı için içi yanıyor. İçi yandığı zaman gidiyor suya abanıyor. Suya abandığı zaman düzensiz ürün girişi oluyor. Düzensiz ürün girişi olduğu zaman da düzensiz ürün çıkışı oluyor. Alışkanlığın kazanıldığına emin olduğumuz ana kadar suyu da kontrollü vereceğiz. Mamasını günde 2 sefer öneriyorsun. Benim gözlemlerimden çıkardığım sonuçla da ilgili sana bir bilgi vereyim. Ben mesela şunu gördüm. Vahşi sürülerde 5-6 sefer su noktasına gitme var. O zaman biz de ne yapalım abi? Günde 5 ya da 6 sefer önerelim köpek kankaya suyu. Günde içeceği suyu da bilelim. Peki bir köpek günde ne kadar su içmeli?
Bunun videosu var.
Var mı?
Lütfen.
Tamam.
Evet.
Evde pet kullanıyorsanız hemen o pedleri falan toplayıp atıyorsunuz abi. Evde pet kullanıyorsanız hemen o pedleri falan toplayıp atıyorsunuz abi. Beslenmeyi, yemek kısmını doğru ayarlamak lazım. Tamam? Hani ölçülü besle köpeği. Ve önünde bırakma. Sakın sofradan besleme bu süre zarfında. Sonra da besleme zaten. Yani hani ama özellikle şu an besleme. Çünkü bak ürün girişinden bahsettik. Unutma. Ürün girişi düzenli olmak zorunda. Tamam? Bak bunları al. Çok basit önlemler. 8-10 tane yazdık belki. Ama yani işe yarıyor yani. Yani işe yarıyor abi. Şimdi tuvalet eğitimi aldırmayı düşünenler, bunun için 500 liraları, 1000 liraları, 3000 liraları, 1000 dolarları gözden çıkaranlar, sözüm size. Bu sistemi kullanıp alışkanlığı kazandırdığınızda o paralarla en az bir kedi ya da bir köpek kısırlaştırıyorsunuz abi. Tamam? Bu belediyenin görevi Çağrı. Evet ben de biliyorum belediyenin görevi olduğunu ama belediye bazen yetişemeyebiliyor abi. Yani madem sizi kâra geçirdik, siz de o paralarla iyilik yap, iyilik bul. Değil mi? İyilik yap, iyilik bul. Bak şimdi biz iyilik yaptık, o köpekler de bir iyilik bulsun ki sen iyilik yapabilesin diye ya da kediler. Peki, devam.
Devam. Bir soru daha çekelim.